Oynayalım. Yukarıki evdeler. Aha. Gördüm. Gel. Çok az canı kaldı çatıda. Burada.
Enemies ahead.
Hadi be, bomba yanlış gitti ya. Buradalar. Yalnız üstteki bize bakıyor. Tamam, bunlar bitti. 416 var burada bak. Oha lan burada. Üstte biri vardı en son. Onu bitirdiler mi bitirmediler mi bilmiyorum. Dışarıda. Bunu bitirmişler ya. Tamam, bunlar da bitti. Hele şükür kolu olan biri çıktı karşıma ya. <laughs> Neler çekiyorum sabahtan beri. Gel gel drop'a gidelim. Boş ver bot, ondan bir şey çıkmaz. Sen mobil miydin cidden? Kaç parmak oynuyorsun? Yani 3 parmak oynayanlar oynuyor ya. Şeyi kullanıyorsun değil mi? Jiroskop. Tamamdır o zaman. Zaten mobil oynayıp jiroskop kullanmayı bilmiyorsa oyuncudan pek bir şey çıkmaz.
Ha gördüm motor. Bende. Arkamızda araba da var ha.
Tam bunları düşünürken şak!
Oh. Hayır. Kaçamazsın ki, nereye kaçacaksın? Neyse yakalarız onu şimdi, bekle.
Marked a location.
Ha burada inmiş. Ha burada mermi var, al, ben almıyorum. Arkamızdan da bir araba sesi almıştım ama. Alanı verdi mi? Yok. Şu arabayı alalım. İçeride adam var. Tek kişiymiş. Yaş kaç kardeşim? 22. Güzel. Orada bir şey mi var? Aynen. Adam var mı acaba? Bunun devamı vardır yalnız. Araba geliyor. Çok iyi. Bitti. Şurada bir şey. Aa orada orada.
Enemies ahead.
Headshot body shot yedi. Dur oynarız şimdi onlara. Sağına açılıyorum ben. Helal. Tamam. Aa son adammış. Bu kadar mı ya? Daha alana bak. İyi de eline sağlık. 12 bende, 10 sende, 22. Güzel ama. Gayet güzeldi gene. Rozhok'a daha fazla adam gelebilirdi. Neyse, bu da güzel.